Merhaba sevgili hanımlar. Sizlere bugün su arıtma cihazımızdan ve suyun öneminden bahsetmek istiyorum. Cihazımız salı ve çarşamba günü %10 indirimde olacak. Bu yüzden hemen alkali su içmenin faydaları, suyun vücudumuz için önemi, sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, biliyorsunuz vücudumuzun %75'i sudan oluşmaktadır. Bu yüzden bizim hayati fonksiyonlarımız için almamız gereken en önemli besin dışarıdan su. Her 25 kiloya 1 litre tekabül edecek şekilde su içmemiz gerekiyor hanımlar. İşte burada da suyun vücudumuza faydası nedir? Su içince vücudumuzda neler meydana geliyor ya da su neleri engelliyor vücudumuzda? İsterseniz gelin suyun faydalarını ve vücuttaki görevlerine bir bakalım. Su cildi güzelleştiriyor. Evet, su içtiğimiz zaman cildimizin kuruluğu gidiyor. Daha nemli, daha pürüzsüz bir cilde sahip oluyoruz. Aynı zamanda su vücut ısımızı ayarlıyor. Vücutta biriken zararlı maddeleri dışarıya atılmasını sağlıyor. Hücrelere besin ve oksijen taşıyor. Zaten en önemli hayati olan da bu değil mi? Vücudumuza besinleri taşıyor su ve aynı zamanda yaşamı idame ettirmemiz için gerekli olan oksijeni taşıyor. Eklemleri destekliyor, kabızlığı engelliyor çünkü tüm dolaşım sistemine fayda sağlıyor. Bazı toksinleri atarak böbrek ve karaciğerdeki yükü azaltıyor. Vitaminler, mineraller ve diğer besinlerin vücutta çözülmelerine yardımcı oluyor. Aynı zamanda yediğimiz gıdaların çözünerek sindirilmesini ve emilmesini sağlıyor. Vücut ısımızı ayarlıyor. Özellikle sıcak havalarda vücutta terleme ve buharlaşmayı sağlayarak vücudun serinlemesine yardımcı olmaktadır. Atık maddelerin vücuttan dışarı atılmasını sağlıyor. Hücrelere ihtiyaç duyduğu maddeleri taşıyor. Hücre fonksiyonlarının yerine getirilebilmesi için ihtiyacı olan katı maddelerin çözülmelerine yardımcı oluyor. Kan dolaşımına yardımcı oluyor. Beyin, omurilik ve buna benzer organları dış etkilerden koruyor su. Besinleri ve hormonları vücutta ihtiyaç duyulduğu yerlere taşıma görevi yine suya aittir arkadaşlar. Vücudun ısı dengesini ayarlar. Yeterince su içilmesi vücutta metabolizmanın da düzenli bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Açlık hissinin azalmasına yardımcı oluyor. Cilde faydalıdır demiştik. Zayıflama sırasında oluşan enerji açığı nedeniyle yağların yanması sonucunda oluşan atık maddelerin de yine vücuttan atılımına yardımcı oluyor. Aynı zamanda stresten çıkan sivilcelerin yine bol su içerek de önleyebiliyorsunuz. Ve yine bağışıklık sistemimizin kuvvetlenmesi için Vücudumuza bol miktarda alkali su vermemiz gerekiyor. Vücudumuzu hastalıklara karşı korumak için yine su miktarımızı arttırmamız gerekiyor ve içtiğimiz suyun da akarsu şeklinde olan canlı su olması gerekiyor hanımlar. Bu yüzden de işte deposu olmayan ve sizlere direkt musluktaki suyunuzu temizleyerek, içerisindeki viralleri, bakterileri temizleyerek ya da su size gelene kadar oluşan o borulardaki pisliklerin ve hayvani gübrelerin, çeşitli maddelerin, zararlı mikropların, bütün bunların UV filtresi ve içerisindeki filtre yardımıyla temizleyerek sizlere mineralli ve mineral değeri 7.4'ün üzerinde su veriyor arkadaşlar Espring. 20 yıllık bir araştırmanın sonucunda ortaya çıkan bu cihazımız Dünya Su Örgütü tarafından da altın mühürle ödül almış bir üründür arkadaşlar. Ve salı, çarşamba günü stoklarla sınırlı tam %10 indirimde olacaktır. Taksitle alabiliyorsunuz. 6 taksit imkanı ile cihazınızı siz evden çıkmadan size ulaşmasını istiyorsanız size bu videoyu atan arkadaşımıza hemen dönerek iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum her birinize.